İlginç bir haber de İran'dan geldi bu hafta. İran kırk beş bin kaçak Bitcoin madencilik cihazına el koydu. Kaçak ne demek? İran bu işi yasallaştırdı. Yani yasal izinlerinizi alın, gelin bana kaydolun dedi. Bu kayda girmeyen, dolayısıyla da en ucuz tarifeden elektrik kullanarak Bitcoin üreten, yani karına kar katmayı hedefleyen kırk beş bin makine sahibinin makinelerine İran devleti el koymuş. Hatta şöyle bir şey de vardı. İran'da Tahran ve civarında ciddi elektrik kesintileri olmuştu. Ve bunu Bitcoin madenciliğine bağlayanlar, Bitcoin madenciliğini suçlayanlar olmuş ülkede. Ee, İranlı kripto para uzmanı Ziya Sadr açıklama yapıyor. Diyor ki bu işin, yani bu elektrik kesintilerinin Bitcoin madenciliğiyle alakası yok. Burada başka şeyler var. Bitcoin madenciliği ülkenin elektrik tüketiminin yüzde onu kadar bir paya sahip. Bu kadar bir payın elektrik kesintilerine yol açması e, mümkün değil şeklinde bir açıklama yapmış. Bu hakikaten ilginç bir konu. İran bazı sabotajlara e, konu oluyor son günlerde biliyorsunuz.
Evet.
Kimin tarafından yapıldığı belli olmayan sabotajlar, suikastler. Muhtemelen bu elektrik kesintileri de oradan kaynaklanıyor. Ama şunu gösteriyor bu haber bize. İran'da, İran gibi kapalı bir rejimde Bitcoin gibi özgürlükçü bir para birimi ne kadar hayatın içine çoktan girmiş. Bu bir gündem konusu olmuş. Burada kaçak bu işi yapmaya çalışan ne kadar çok insan varmış ki bunlardan binlerce makine ele geçirilmiş. Burada bizim çıkaracağımız dersler var. Yani e, madencilik yapılması açısından e, bilmiyorum devlet nasıl değerlendirir. Belki kendisi yapabilir bu işi, belki yapıyordur bile. Veya işte e, benim hep söylediğim Merkez Bankası rezervlerinin küçük bir kısmının dahi olsa gelecek on yıl için e, bir yatırım, bir e, uzun vadeli vizyon olarak e, dolar yerine Bitcoin'e çevrilmesi bence çok faydalı olacaktır ve bu konuda
Peki Merkez Bankası'nın Erkan Hocam bu belli bir kısmını varlıklarının Bitcoin'e çevirmesi, onun karşılığına da bir altını mesela koyması koşuluna bağlı olur değil mi?
yo hayır. Şimdi bizim Merkez Bankası
Doğrudan yapabilir mi Merkez Bankası bunu?
tabii yani şimdi bizim Merkez Bankamızın rezervinde bir miktar dolar var, bir miktar da altın var. Hatta tarihte ilk defa galiba altın miktarı, dolar miktarını geçti. Ee, öyle hatırlıyorum. Şimdi ne yapıyor Merkez Bankası altın alırken? Dolarları altına çeviriyor aslında.
Burada da yapacağı şey doları e, işte Bitcoin'e çevirmek. Bu arada Merkez Bankamızda veya hazinede Bitcoin'de olabilir. Neden? Geçtiğimiz haftalarda Venezuela bir açıklama yaptı. Dedi ki biz müttefik olan ülkelerle dış ticarette Bitcoin kullanıyoruz. Venezuela'da en iyi ilişkilere sahip olan ülkelerden bir tanesi de Türkiye. Ve bu konuda altınla alışveriş yapıyorduk, daha önceden biliyorduk bunu. Hatta Venezuela altınları Türkiye'ye getiriliyordu rafine edilmesi için. Ee, Bitcoin'le de alışveriş yapmış olmamız son derece muhtemeldir ve e, devletin kasasında bir miktar Bitcoin'in birikmiş olması da son derece muhtemeldir. E, bunu resmi olarak açıklamayabilirler, e, Amerika'nın şimşeklerini üzerine çekmemek için. E, büyük bir ihtimal e, bu iş çoktan yapılmıştır. İnşallah da iyi bir miktarda yapılmıştır.
Evet.
Önümüzdeki beş on sene için güzel bir e, değerlendirme olacaktır diye düşünüyorum.
Bir arkadaşımız sormuş İbrahim Bey, demiş ki Bitcoin miras olur mu? Aniden ölsek hesaplardaki Bitcoin'ler ne oluyor? İlk çok güzel bir soru. İlk defa geldi böyle bir soru. <laughs>
Şimdi Bitcoin miras şöyle olur. Eğer bunu bir e, borsada tutuyorsanız o zaman borsadan mirasçılarınız e, gidip belgelerle, sizin hesabınıza dair belgelerle bunu talep ederler. Çünkü orada kimliğiniz belli, hesabınızda ne olduğu belli. Adeta bir banka gibi benim işte e, vefat eden yakınımın e, burada hesabı vardı. Buradaki varlıklarından mirasçılarına ne düşünüyorsa bize bunları verin diye tahsilat yapabilirsiniz. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Ama diyelim ki Bitcoin'inizi borsadan kendi özel cüzdanınıza çektiniz ve bunu da kimseye söylemediniz. Şifrenizi kimseye vermediniz ki vermemeniz gerekir zaten. Ee, ama işte böyle bir varlığınız olduğunu, böyle bir cüzdanınız olduğunu, bunun şifresinin olduğunu, bu şifreyi işte şurada burada sakladığınızı, başınıza bir şey gelirse de mirasçılarınızın buradan bunu görebileceğini söylemezseniz, o zaman şifreniz olmazsa e, o Bitcoin'lere ya da o kripto paralara artık kimse ulaşamaz. O zaman da bir miras konusuna tabii ki dahil olamazlar. Böyle bir kaygınız varsa e, bir şekilde bunu e, kayıt altına alın. Mesela deyin ki eğer bir özel cüzdanda saklıyorsanız işte bunun bir kaydını tutun bir şekilde. E, tabii güvenli bir şekilde tutmanız gerekiyor bunu da. Ve işte yakınlarınızla da bunu paylaşın.
Peki hocam, bu kripto paraların alım satımını aracılık eden kuruluşlar ne kadar güvenli demiş İbrahim Bey. Bu kuruluşların B B D K benzeri bir e, kuruma bağlı olarak çalışması söz konusu olur mu demiş.
İnşallah olur. Belki B D D K'ya da bağlanmaları durumu söz konusu olabilir. Yani bunların bir e, mevcut finansal denetim mekanizması içine girmesi açıkçası beni çok sevindirir. Tabii burada e, kullanıcı kolaylığını yok etmeyecek e, tedbirler düşünülmesi lazım. Zaten bugün borsalar, büyükleri, Türkiye'de büyük olan, tanınmış olan borsalar bayağı bu işi sıkı tutuyorlar. Hatta kullanıcılar şikayetçi, bizim bir türlü fotoğrafımızı kabul etmiyor, kimliğimizi kabul etmiyor falan diye. Aslında onlar hep güvenlik için e, olan şeyler. Yoksa borsa sizin hiçbir kimlik bilginizi istemeden sizden direkt paranızı alıyorsa zaten ondan şüphelenin. Demek ki bu adamın e, ileride kaçma niyeti var. <laughs> Yani paraları alıp gitme niyeti var veya o paralarla alengirli işler çevirme niyeti var. Sizden kimlik falan sormadığına göre veya çok kolay sizi içeri aldığına göre. Bu aşırı kimlik soran borsalarımız, büyük borsalarımız, bunlar MASAK'la zaten yakın çalışma içindeler. Bir nevi aslında sürekli denetim altındalar. Tabii ne kadar güvenilebilirler? Bir banka gibi düşünmek lazım bunları. Yani sermayelerinin kuvvetli olması lazım. İşte biz bu borsaların hepsiyle çalışıyoruz. Burada da daha önce de söyledim. Yani altyapıları kuvvetli olması lazım. Böyle ciddi fiyat artış ve düşüşlerinde e, sıkıntı yaşamamaları lazım. Aslında dün akşam onlar için iyi bir testti. Çünkü çok ciddi düşüşler varken ben sosyal medyada şu borsa takıldı, bu borsa çalışmıyor diye Türkiye'de de dünyada da görmedim. Ee, inşallah altyapı yatırımlarını geliştirip bu konularda daha iyi hareket etmişlerdir. Güvenlik konusu da böyle. Zaten e, birçok şekilde buna dikkat ediyorlar. Çünkü güvenliğe dikkat etmezlerse, şu anda devlet mesela onlardan kimlik bilgilerini al diye bir talebi yok. Şu anda Türkiye'de böyle bir kanun yok. Ama onlar yine de bu bilgileri alıyorlar. İleride başımıza bu yapılan işlemlerle ilgili bir sıkıntı gelmesin diye tedbirlerini alıyorlar. Dediğim gibi bir banka, küçük birer banka gibi düşünmek lazım bunları. Yani büyük değil, küçük birer banka gibi düşünmek lazım. Küçük bir banka kadar güveniyorsanız o kadar güvenilir olduklarını kabul edebilirsiniz.
Evet.